Allah kahretsin. Kusura bakma, ameliyatım uzadı. Sonuç belli oldu mu?
Evet, pozitif. İncim iyi olacak. İyileşecek.
İşte bu çok iyi bir haber. Ben güzel haberi İnci'ye vereyim. Aileyle de konuşacağım şimdi. En kısa zamanda nakli gerçekleştireceğiz.
Tamam. Levent. Kızım. Bana benziyor mu hiç?
Evet. Senin gibi çok güzel bir kız. Merhaba İnci. Nasılsın bakalım?
İyiyim ama hastaneden çok sıkıldım. Evimizi özledim.
O zaman sana çok güzel bir haberim var.
Buldunuz mu yoksa?
Neyi buldunuz mu? Ah, Allah'ım, iyilik verecek birini mi yoksa? Hemen buldunuz mu?
Evet. İnci yakında sağlığına kavuşacak.
Hey!
Şükürler olsun. Her kimse Allah razı olsun ondan. Nerede şimdi? Ne zaman gelecek? Ne oluyor Kemal? Kötü bir şey mi var?
İliği verecek kişi... Biliyorum kızacaksın bana ama başka çaremiz yoktu Nermin.
Annesiyim diyen bir kadın varmış. O mu yoksa? Hani kurumdakiler anlatmıştı. Eylül mü ne?
Evet, onu bulduk.
Allah'ım ne yaptın sen Kemal?
Eşiniz İnci'yi yaşatmak için gerekeni yaptı Nermin Hanım. Eylül'ün dokusu tamamen uyumlu çıktı. Yani İnci'nin öz annesi olması büyük ihtimal.
Doğurmakla anne olunmuyor. 10 yıldır ben baktım ona. Benim çocuğum o.
Aksini söyleyen yok Nermin. Sakin ol.
Olmaz. İyiliğini verecek başka biri çıkar mutlaka. Onunkini istemiyorum.
Nermin yapma böyle. Kızımız ölüyor.
Kadın delinin tekiymiş Kemal. Çocuğu geri alacağım diye davalar açıp duruyormuş. Ya kaçırmaya kalkarsa? Nasıl güvenirsin? Onu çocuğumuzun yakınına nasıl çekersin? Allah'ım hiç gelmeseydik şu Almanya'dan.
Nermin Hanım, sükunetle düşündüğünüzde şu an için bunun tek çıkar yolu olduğunu göreceğinizden eminim. Sadece
Hayır. Hemen şimdi gidiyoruz bu hastaneden. Hemen.
Bir şey yapın ne olur. Eylül çocuğa zarar vermeyeceğine dair güvence versin. Ne bileyim.
siz eşinizi sakinleştirin, ben Eylül'le konuşurum.
Peki.
Üvey anne razı değil de ne demek? Ha benim iliğimi vermemdense İnci'nin ölmesine razı mı olacak yani?
Eşi onu sakinleştirir. Ama çocuğu sahiplenmeye çalışmayacağından emin olmak istiyorlar.
Ne? Tamam. Söyle onlara. Nasıl istiyorlarsa öyle davranacağım. Yeter ki kızım yaşasın.
Eylül? İyi misin?
Başım döndü biraz.
Dün geceden beri yaşadıkların kolay değil. Biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Benimle gel. Hadi. Ben hematolog Yaşar Bey'le konuştum. Sabah da iyilik naklini gerçekleştireceğiz.
Gördüm diyorum Suat, niye inanmıyorsun? Hem de sarmaş dolaşlardı. Utanmıyor da.
Zenan abartıyorsun. Böyle bir şey yapabilir mi Levent? Hem de hastanenin ortasında.
Düğün günü Ela'yı yaptığından sonra o adamdan her şeyi beklerim ben.
Zenan, yeter ama. Yeter. Sen Ela'nın velisi değilsin. Ayrıca Levent de çocuk değil. Genç ve bekar bir adam. Eğer yaşayacağı bir ilişki varsa zaten bunu apaçık yaşar.
İşte bu. Aynısınız. Bütün erkekler aynısınız. Aslandan hiçbir farkınız yok aslında. O sadece daha dürüst davranıyor.
Aşkım, sakin ol biraz. Tamam mı? Kızımızın önünde tartışmayacağımıza söz vermiştik ha?
Sen de öylesin. İtiraf et. Ben hamile olduğumdan beri bakışın değişti diğer kadınlara. Hele nikahtan sonra iyice değişti.
Hadi aşkım, hamilelik seni iyice hassas...
Dokunma bana. Uzak dur. İhanete o kadar hazırsınız ki hepiniz.
Ah, Levent.
Efendim?
Aylardır ilk defa bu saate çıktığını görüyorum.
Başhekimliği devrettim. Biraz dinlenmeyi hak ettim artık.
Levent. Herkesin üstüne geldiğinin farkındayım. Ama eğer hayatında biri varsa senin adına çok sevinirim.
Ama yok. Biliyor musun? Babası Ela'yı hiçbir zaman takdir etmemiş ve ona sevgisini hissettirmemişti.
Hı hı. Evet. Ne zaman ortaya çıksa Ela'yı aşağılardı biliyorum.
Bu Ela'da sandığımdan da derin bir yara açmış. Artık bunu daha net görüyorum. Ela hiçbir zaman onu sevdiğime tam olarak inanmayacaktı. Yine de bunları bilmek onu çok özlememe engel olmuyor. Yani hayatımda yeniden birini istemem pek kolay olmayacak. Nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Hadi çıkalım. Uygun bir otel bulalım sana.
Burada kalabilirim ben.
Çok doğru olmaz Eylül.
Sen de güvenmiyorsun bana. Kızımı bıraktım diye şimdi onu kaçırıp hayatıyla oynayabileceğimi sanıyorsun.
Öyle değil. Nermin Hanım'dan endişeliyim biraz. Zor ikna oldu biliyorsun. Gece rastlaşırsanız mesele yaratmasından korkuyorum.
Peki. Sen çok iyi birisin. Kimseyi kırmak istemiyorsun.
Önce bana uğrayacağız yalnız. Üzerimi değişmezsem kokacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.